Evet, Nezih Cağ Kebap Filistin için çok önemli bir etkinliğin altına imzasını atıyor. Burada e, günlerdir cağ kebap satışı gerçekleştirerek tüm gelirini Filistin'e göndereceksiniz.
Evet.
E, neler söyleyeceksiniz? Kaç gün oldu? Ne kadar e, et işlediniz? E, ne, buyurun.
Öncelikle burada emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanımız, valimiz, kaymakamımız, öncelikle onlara çok teşekkür ediyorum böyle bir etkinlik yaptıkları için. Biz de bu etkinlikte bulunduğumuz için çok gurur duyuyoruz. Zaten böyle bir şey düşünüyorduk. Bu da vesile oldu. Nezih Cağ Kebap olarak Erzurum'da havuz başında on iki gün boyunca burada satışlarımızı yapıyoruz. Satışımızın tamamını e, fiş keserek e, büyüklerimizin bilgisi dahilinde yapıyoruz. Gelirin tamamını Gazze'ye gönderiyoruz. Bu Gazze'ye de bir su sepilmesini istiyoruz. Birilerinin dur demesini istiyoruz. Onlar o şekilde orada savaşlarken biz burada özgür değiliz.
Hı hı. E, kaç ton et işlenecek burada on iki gün boyunca?
Burada bir tona yakın et işleniyor.
Bir ton.
Evet. Ee, daha da üç günümüz var. Bu üç gün içerisinde de buradan e, duyan herkesin, yani burada karnını doyurduklarında da bir hayır işlemelerini istiyoruz. Hem karnını doyuracaklar hem de hayır işlemiş olacaklar.
Evet.
Buradan da herkese sesleniyoruz. Yolu düşen herkes de öyle de akşamda e, akşam beş altıya kadar buradayız. Herkesin burada e, karnını doyurup bir hayır işlemelerine vesile olmalarını istiyoruz.
Evet, havuz başındaki kent meydanındayız.
Havuz başında. Evet.
Ee, Nezih Cağ Kebap salonu da böylesi güzel bir etkinliğe imza atıyor. Filistin'de zulüm var, e, Filistin'de katliam var. Oradaki kardeşlerimize bir nebze de olsa gücünüz yettiğince aman ben ne yapabilirim demeyin. Gelin burada karnınızı doyurun. Bu bile tamamı, gelirinin tamamı, burada elde edilen gelirin tamamı e, Filistin'e gönderilecek.
Yani aslında yaptığımız çok bir şey değil. Çam sapı kızı çoban armağanı bir şey.
Elbette.
O bizim burada yaptığımız para onların ne kadar acısını dindirebilir ki? Elimizden gelen bu. Herkesin de elinden geleni yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Evet, bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.